Evet arkadaşlar, biraz önce videosuna başladığımız tamir videomuz yarıda kaldı. Telefonumuzun şarjı sanırım yetersiz kaldığı için kapandı. Videoyu yeniden başlatıyorum arkadaşlar. Zaten arızamızı da ancak bulabildik. Bu videoyu arka arkaya mı yayınlarım? Sanırım öyle yaparım. Şu anda videoları birleştirme işlemini yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden bir önceki video eğer telefonumda duruyorsa, kapandığında silinmediyse, bu arızayı bulduğumuz, giderdiğimiz, İnşallah bu şekilde de çalıştırabileceğimiz videoyu da devamında yayınlarım. Evet arkadaşlar, şu uç normalde şuraya bağlı olması gereken uç. Fakat bu uç kopuktu arkadaşlar. Kopuk olduğu için de diğer sargılarla iletişimini yapamıyordu. Şimdi havyamızı fişe takarak havyamız ısınsın. Bu ucun sargıya lehimlemesini gerçekleştirerek denememizi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda biraz uzun sürdü. Sanırım bu da biraz uzun sürebilir. Ama daha önceden çektiğim videolarımızın tamirin e, nasıl bulunduğu, arızanın nasıl bulunduğu, tamirin nasıl gerçekleştiği kısımlarının da görünür, anlaşılır olmasını istediğim için e, videonun bu arızayı bulduğumuz aşamalarını da göstermek istedim arkadaşlar.
Bu sayede tamir yapmak isteyen arkadaşların tamir yaparken hangi aşamalardan e, kontrolleri yaptığımızı <clears throat> görmesini istedim. Bu şekilde onlar da belli, belli bir cihazın tamirini yaparken o aşamaları takip ederek tamirlerini gerçekleştirebilirler. Biz ne yaptık arkadaşlar? Önce fişimizin gelen uçlarının, fişimizden gelen bir uç şuraya geliyor. Diğer bir uç buraya geliyor. Bunların ölçü aletiyle sağlamlığına baktık. Bunların temasında bir sorun olmadığını gördük arkadaşlar. Sonra anahtarımızın şu anahtarımızın görev yapıp yapmadığına baktık arkadaşlar. Bu anahtarımıza gelen iki yüz yirminin bir ucu anahtarımızın şu ortak ucuna geliyor. Buradan da anahtarın e, konum değiştirmesiyle buradaki uçlara iki yüz yirminin bir ucu buradaki uçlar vasıtasıyla şu bobin sargılarına geliyor arkadaşlar. Onlara baktığımızda da uçların bobin sargılarına geldiğini, fakat iki yüz yirminin bir ucu buraya geldiği halde diğer ucunun sargılardan geçerek şuraya gelmesi gerektiğini gördük. Fakat gelme, gelmediğini de gördük. Bobinler sargılar arası e, ölçü aletiyle baktığımızda bir omaj alabiliyoruz. Ama bu omajın bu uçtan da alınabilmesi gerekirken alınmadığını gördük ve buraya gelen sargı ucunu kontrol ettik ve ucun takılı olmadığını, koptuğunu lehimin. Ee, şimdi bunu tespit ettik. Şimdi bunun lehimini gerçekleştirerek blenderımızın motorunu çalıştıracağız arkadaşlar. Şu anda havyamızın ısınmasını bekliyoruz. Şuraya bunun lehimlemesini yaparak temasını sağlayacağız. Bakalım lehimimiz ısınmış mı?
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Piyasada sanırım çok kalitesiz lehimler var. Bu çok uygun fiyata sürekli lehim yapmıyoruz diye öyle kaliteli bir lehim almadık. Piyasada çok uygun fiyata satılan lehimlerden aldım. <clears throat> Şöyle marka göstermeyeyim ama şu şekil bir lehim. Çok iyi bir erime yapmadığını görüyorum arkadaşlar. Yani resmen lehimi aldığıma pişman oldum diyebilirim. Yani keşke daha fazla paraya kıyıp daha fazla ödeyerek daha kaliteli bir lehim alsaydım. Yani şu an lehimi burada kullanmaktan bile endişe ediyorum. Acaba iş görür mü diye, o derece. Aynen arkadaşlar. Nasıl bir lehim anlayamadım. Yani bir kalem bir lehim bu kadar mı kalitesiz olabilir? Pasta getirmiş miyim? Bir pasta kullanalım. İşaretimizi kapatalım. Getirmişiz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, tamirin aşamalarını gösterelim dedik. Birçok aksilik üst üste geliyor. Lehimimiz güzel bir tutunum sağlamıyor arkadaşlar. Evet. Pastayla deneyelim. İnşallah olmuştur. Şöyle ufaktan bir test yapmamız lazım ki, evet, iyi ki yapmışız. Yok, tutunamamış. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bazı işler böyle problem çıkarabiliyor. Bakalım lehim tutturabilecek miyiz? Direkt tutturamadık. Bari lehim grubunun içinde kal.
Evet. Test daha yapalım. Sanki tuttu. Çok da oynatmak istemiyorum. Evet. Şimdi Şimdi arkadaşlar ölçü aletiyle sargıları temasını bir ölçelim bakalım. Ne demiştik? Burasıyla şu sargılar arası omaj vermeli demiştik. Burası veriyor. Evet. Burada da bir hareket oluyor. Tamam. Evet. Yaptığımız lehim zor da olsa tuttu. Şimdi bunu yerine takıp çalışmasını görelim arkadaşlar.
Hı. Bu şekilde oldu. Evet.
Evet arkadaşlar, blender'ın çalışmasını denemek için motoru kutusuna monte ediyoruz. Diğer vidamız. Evet. Şurada kondansatörün altında bir direnç mi var? Bir şey var. Bir bakalım neymiş. Evet. Yaklaşık beş yüz beş yüz kilo ohmluk kondansatörün ayaklarında arkadaşlar beş yüz K'lık bir direnç var. Ters taktığımızda evet. Bunu da tekrardan aynı şekilde bağlantısını yapalım.
Sergisi güzel bir bant atalım oraya.
Evet arkadaşlar, farkındayım. Bu videomuz baya baya uzun oldu. Hatta çoğu zaman kameranın da görüntüsünden çıktık. Ama bütün aşamalarıyla yapılan işi gösterelim dediğimizde arkadaşlar bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, bu şeyimiz tamam. Yine test prizimizle bağlantı ilk çalıştırmamızı yapalım. Fişimizi önce test prizimizi iki yüz yirmiye takıyoruz arkadaşlar. Sonra blender'ın fişini de test prizine takıyoruz. Hadi bismillah.
Evet. Şimdi hem test prizinin ampule bakalım arkadaşlar. Hem de blenderımızı.